Nice küçük topluluk daha çok olan bir topluluğa Allah'ın izniyle galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir. Mesela galip gelmiştir. iki bin on tane veriyor.
Maşallah.
Galip gelmiştir cümlesi iki bin on tarihi. Böylece onları Allah'ın izniyle yenilgiye uğrattılar. iki bin yirmi dokuz tane veriyor.
Maşallah.
Şeddesiz bin dokuz yüz doksan dokuz tane veriyor. Böylece onları Allah'ın izniyle yenilgiye uğrattılar. Demek iki bin yirmi dokuzda konu bitiyor.
Maşallah.
bin dokuz yüz doksan dokuzda muazzam bir ivme kazanıyor. iki bin yirmi dokuzda dünya hakimiyeti inşallah. Allah alemlere karşı, alemlere karşı büyük fazl ve ihsan sahibidir. iki bin yirmi dört dünyanın zengin olduğu, fakirliğin kalmadığı tarih iki bin yirmi dört. Bak, Allah alemlere karşı büyük fazl ve ihsan. Allah ihsan ediyor değil mi? İhsan ediyor. Sahibidir. iki bin yirmi dört. Bakara suresi iki yüz elli birde. Alemlere, dünyadaki bütün alemlere inşallah karşı büyük fazl ve ihsan sahibidir.